Merhaba arkadaşlar, bugün yanımda Artun var.
Evet.
Olmazsa olmaz.
Her zaman gibi arkadaşlar bayağıdır video çekemiyoruz. Ama fırsatımız olmadı arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ve bugün
Ve bugün o bayağı çekmediğimiz için şu anda çok güzel bir oyuncakla geldik size. Mr.
Beast. Evet.
Herkes çok merak ediyordur dedik.
Mr. Beast.
Herkes merak ediyordur dedik.
Bir de şu yukarıda altınları da var. Şöyle göstereyim.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de bayağıdır çekemiyorum arkadaşlar.
Bir de şöyle bir tane varmış. Şöyle. Çok güzel.
Böyle bunları karıştırıyoruz, çalkalıyoruz büyük ihtimalle.
Evet.
Ben öyle duydum. Yani ben öyle biliyorum.
Ben de. O zaman açalım mı?
Öyle yapacağım.
Hadi bakalım. Bekle.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Şöyle.
Aa, bak arkada bunu yazmış. Ve açıyorum. Açıyorum.
Aç.
Oo, ilk defa.
Evet.
Aa, böyle
Bir dakika, bunun içinde bir şey var.
salla bir de.
Oğlum bu ne? <laughs> Evet. Bundan böyle çıktı.
Su dökeceğiz. Bir de
Mr. Beast ne yaptın? Çok merak ediyorum.
içinde toz var. Bir de su dökeceğiz.
Oğlum bunda bu ne? Arkadaşlar baksanıza.
Su dökeceğiz galiba.
Arkadaşlar bu arada size çok teşekkür ediyorum. 104 aboneye ulaştık.
Evet.
İnşallah 120 falan olacağız.
Biz 104 abone gördük ama daha fazla olmuş da olabilir.
Yani siz yaparsınız. Ben size güveniyorum. <laughs>
De şunları açalım. Bunlar da olmazsa olmaz.
Yani onlar altınlar.
Bunları yapmayalım bence. Bunlar böyle dursun.
Neden?
Ama video için mecbur yapacağız.
Sizin için yaparız. Sizin için yaparız.
Oo. <laughs>
Siz yeter ki abone olup like atın arkadaşlar.
Aa, çekiç. <laughs> Bak çekiç kafası. Böyle değişik şeyler var.
Evet, o zaman videoya geçelim.
Çelim.
Evet. Videoya geldik arkadaşlar. Mr.
Bunun içinde başka bir tane var.
Beast, Mr. Beast. Evet arkadaşlar, şimdi tozu bunun içine dökeceğiz. Bu kabını görüyorsunuz.
Toz dedim de.
Bakın.
Bu niye böyle?
Arkadaşlar tozu döküyoruz. Sonra bunları arasını şey koyuyoruz. İşte ona koyuyoruz.
Tövbe estağfurullah.
Bismillah. Bu ne?
Bu ne? Tövbe tövbe.
Arkadaşlar işte. Ata videoya da göster.
Böyle bir şeyler çıktı.
Arkadaşlar garip garip bir şeyler. İşte arkadaşlar
Toz olmasın. Ay.
bunları onun içine koyacağız. Sonra suyla çalkalayacağız bir güzel.
Ay. <laughs> Çok kötü bir kokusu var.
Sonra bunların renkleri değişiyormuş. Biz de deniyoruz.
Tozu da
Döktün döktün. Boş ver, sonra şey yaparız.
eyvah. Şu tozu şuraya
Hayır. Ata bu ne ya?
İnşallah dökülmemiş.
Arkadaşlar ben bunun işe yarayacağından çok emin değilim aslında ya.
Ben de. Şöyle tozu var ama onu döktüm, ne olacağını bilmiyorum.
Evet, Mr. Beast bunu iyi ki yapmış.
Keşke
İyi ki yapmış bunu.
kullanma kılavuzu olsaydı da.
Vardır da biz okumamışızdır. İyi ki yapmış, şu anda biz açıyoruz.
Evet.
Hadi artık su dolduralım ya içine.
Durursun.
Şuralarda şey döküldü zaten.
İlk önce bir tanesini yapacağız.
At bunu çöpe at.
Galiba bunlar da böyle duracak, bilmiyorum.
Yani o zaman çalkalamaya, yani şu bunların renklerini değiştirmeye geçelim. Evet arkadaşlar, suyu doldurduk. İçine şeyleri koyduk. Toz da döktük. Ama biraz değişik oldu. Hatta çalkalarken su da fışkırdı. Ata şu anda orada çalkalıyor görüyorsunuz.
Zaten bu sular oldu zaten. Burası şelale oldu.
Bayağı mı döküldü su?
Evet, dökülüyor.
Ben de orada size bunları göstereyim.
Neyse. Bu suyu döküyorum hazırsanız.
Hadi bismillah.
Hadi.
Oo, hazır mısınız? Oo.
Bakalım. Nasıl bir şey olacak.
Bakalım yalan mı?
Açsana. Açamadım.
Oo, çok acıtıyor lan değil mi?
Evet.
Oo arkadaşlar kapağın buraları çok acıtıyor.
Baksana ne oldu? Baksın. Ayağım. Ay, ayağım diyorum, elim. Ah, bir de elim diyorum.
Oğlum.
Parmak.
Arkadaşlar bekleyin, biz bunu açıp gelelim. Evet arkadaşlar, şükürler olsun açtık. Bu arada renkleri bence güzel ya.
Bunun önü böyle oldu. Böyle.
Bence güzel bir oyuncak.
Evet. Kaktüs oldu.
Yani
Diğerine geçelim.
evet, ikinci var.
Açıyoruz ama çok kötü.
Bu da toz değil mi?
Ha, toz.
Evet, hepsi toz. Bence hepsini sıkıştırıp içine atalım.
Burnumu kapayarak devam edebilirim çünkü çok kötü kokuyor.
Çok kötü kokuyor gerçekten ya. Burası darmadağın arkadaşlar, bir görseniz. Buradan tam gözükmüyor da yanlar darmadağın.
Çok kötü kokuyor. Mr. Beast sen ne yaptın ya? Bu nasıl bir oyuncak? Biz de renginin değişeceğini sandık ha.
Ya bakın böyle bir şey çıkıyor. Ama daha yumuşak olmuş bu arada.
Ay. Aa bak.
Daha da yumuşak olmuş.
Karakterleri. Karakterler var. En iyisi en altı mı?
Arkadaşlar çok ben size göstereceğim.
Versene be.
Oğlum baksana bir sürü karakter. Ama bizde hepsinden var mı ki?
Hepsinden de yoktur.
Bizde hepsinden yoktur çünkü baksana kaç tane karakter var burada.
Hı hı.
Hadi o zaman diğerini yapmaya geçelim.
Lim.
Evet arkadaşlar, biz ikinci yaptık ama bakın hiçbir fark yok. Bunun ikisinde de yok.
Baksanıza.
Ya bence güzel.
Ama bunlar
Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
güzel.
Artun ve Ata'ya selam.